Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane kutu açacağız. Buraya direkt B T bir yazalım. B T bir. Bu arada büyük kutu üç kere Megakutu zıplayacak. bir iki üç. Bir şey çıkmadı. Bu da on kez zıplayacak. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. beş arkadaşlar. Hmm, olsun. Karakterlerimizi güçlendirelim. Hiçbir şey çıkmadığı için aa sekiz yapabiliyoruz. Bu hesap hiçbir şey yapmadığın için hepsini yedi yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.